Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 1. sınıf matematik, konumuz verilmeyen toplananı bulma. Yan yana toplama işlemlerimiz var. Birinci toplananımız verilmiş, ikinci toplananımız verilmemiş, sonucumuz verilmiş. Burada verilmeyen toplananı bulacağız. Burada ise birinci toplanan verilmemiş, ikinci toplanan verilmiş ve sonucumuz verilmiş. Haydi bakalım verilmeyen toplananı nasıl yapıyoruz? Hep birlikte öğrenelim. Birinci sayımız 5. 5'i hangi sayıyla toplarsak 9 yapar, bunu bulacağız. Şöyle düşünün, 5 tane topumuz var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane topumuz var. Kaç top daha eklersek 9 topumuz olur 5 topa. Ekleyelim bakalım. 5, 9'a kadar devam edeceğiz. 5 topumuz burada var. 5, 6, 7, 8, 9. Kaç top daha ekledik? 4 top daha ekledik ve 9 topumuz oldu. 5, 4 daha 9 yaparmış. Ya da verilmeyen toplananı şu şekilde bulabiliriz. Toplamdan verilen toplananı çıkartırsak verilmeyen toplananımızı bulmuş oluruz. Bir de o şekilde yapalım. 9'dan 5'i çıkartırsak sonucumuzu bulmuş oluruz. 9'dan 5'i çıkartalım bakalım. 9'dan 5'i çıkartacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 9'dan 5'i çıkardığımızda kaç kaldı? 4 kaldı. Gördüğünüz gibi verilmeyen toplananımız 4. Diğer sorumuza geçelim. Hangi sayıya 3 eklersek 16 olur? Bulalım bakalım. 3 topumuz burada var. 1, 2, 3. 16'ya kadar devam edelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç top ekledik? 3'e kaç top ekledik? 16 yaptı. Sayalım toplarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3'e 13 eklersek veya 13'e 3 eklersek kaç yaparmış? 16. Yazalım. 13, 3 daha 16 yapar. Bir de çıkarma işlemi yaparak bulalım. 16'dan 3'ü çıkartalım. Bakalım 13 çıkacak mı? 16'dan 3'ü çıkaracağız verilmeyen toplananı bulmak için.
16, 15, 14, 13. 16'dan 3 çıkartırsak, 16'dan 3 çıkartırsak 13 kalır. Sıradaki sorumuz kaça 7 eklersek 11 olur? 7'nin üstüne sayarak bulalım 11'e kadar. 7, 8, 9, 10, 11. Kaç ekledik? 7, 1, 2, 3, 4 ekledik. 7, 4 daha 11 yaparmış. İsterseniz çıkarma yapıp bulalım. 11'den 7 çıkartalım. Bakalım 4 mü kalacak? 11'den 7'yi çıkartalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Gördüğünüz gibi verilmeyen toplananımız 4. 9 topumuz var. 9'a kaç eklersek 17 yapar. Haydi sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kaç ekledik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 8 daha 17 yaparmış. İsterseniz çıkartarak bakalım. 17'den 9'u çıkaralım. 17, 9 çıkaralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. 17'den 9 çıkardığımızda 8 kalır. Tekrar bakalım. Unutmayın, verilmeyen toplanan birincisi de olsa, ikincisi de olsa toplamdan verilen toplananı çıkardığımızda sonucu bulabiliriz. Çıkarma işlemi yaparak sonucu buluyoruz. Veya verilen sayının üzerine sayarak buluyoruz. Sıradaki sorumuz da size gelsin. 15'e kaç eklersek 19 olur? 15 kaç daha 19 yapar? Sonucu bulanlar yorumlara yazsın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.